ey sevgili. Senin kalbinden sürgün oldum bilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin yortuların dışında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir toz bulutu gibi savuran yüreğime, ah uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli, lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali Ev miras değil, mirasın hayaleti ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salome'nin Belkıs'ın. Boşun ayrı saklamaya çalışmam. Öylesine aşıkarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saban olumsuz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgenli gecemi aydınlatan eşsiz lamba, hep kanlıca da emirganda. Kandillinin kurşuni şafaklarında, Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında, Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, Af dilemeye geldim, affalayıp olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Ey peklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, Sevgili, en sevgili, Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs varlığında, Köle gibi satıldım pazarları pazarında, Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında, senin hayallerinle yandım düşlerin civarında Gölgende yansıyıp duran ben güçsüz pınarında Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim affa layık olmasam da Sevgili, en sevgili, ey sevgili Uzatma dünya sürgünüm benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar mademki yar vardır? Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yalnızsam filmden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtarı vardır. Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem Senden umut kesmem Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim.